Birkaç gün evvel MGK tüm cemaatleri örgüt kapsamına almadığını açıklarken, bugün akşamüstü itibariyle de Cumhurbaşkanı bütün vakıf ve cemaatlerin hedef alınacağı alçakça bir yalandır, hukuk çerçevesinde özgürce faaliyetlerini yapabilirler dedi. Bu soruluyor. Biz hukuk çerçevesi dışında mı gittik spor salonlarına başvurduk? Para mı ödemedik? Vakfımız resmi bir vakıf mı değildi? Yazımızı mı beğenmediler acaba? Hukuk çerçevesinde başvurduk ve reddettiniz. Ben bunu bilirim, başka da bir şey bilmem. Alçakça bir yalanmış. Ne yalanı? İşte başımızda. Neden bugün buradayız? Neden salonda değiliz? Spor salonunda değiliz? Bize verilmeyen o salonlar birçoklarına veriliyor. Cemaat tevhidi anlatan bir cemaat değilse, tek başına bir hocaysa, insanlara tevhidi anlatmıyorsa, uyandırmıyorsa, uyutuyorsa onlara veriyorlar. Bize açıkça bakan bunu söyledi. Biz böyle karar aldık dedi. Bakan, spor bakanı konuşmaktan kaçtı, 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 kaçtı. Ondan sonra bir arkadaşımız cuma namazında yanına sokuldu. Mecbur kaldı, konuşmak zorunda kaldı. Ve böyle karar verdik dedi. Spor salonları spor içindir. Hiç kimseye vermeyeceğiz dedi. Ama herkese veriliyor. Biz onu internete koyduk. Kimlere verildi son bir ay içerisinde internette görebilirsiniz. Nihat Hatipoğlu'na, Ömer Döngeloğlu'na, bir takım partilere, bir takım derneklere, bazılarına veriyorlar. Hani kimseye vermeyecektiniz? Bize bir darbe vuruyorsunuz. Bari yalan söylemeyin. Deyin ki biz sizin tipinizi beğenmiyoruz. Siz bize bizim şakşakçılığımızı yapmıyorsunuz. AKP'ye oy toplamıyorsunuz. Bundan sonra AKP'ye oy toplamayanlara, AKP'nin bazı yanlışlarını söyleyenlere salon malon yok. Böyle söyleyin, olsun bitsin.
Açıkça yapılan budur yani kıymetli kardeşlerim. Biz bakıyoruz, olay aynen budur. AKP'yi destekleyenlere veriliyor. AKP'yi desteklemeyenler paralel dedikleri cemaat bahanesiyle, bizim onlardan olmadığımızı herkes bilir. Ve hükümet onlarla birlikteydi 12 yıldır. Hükümet onlarla birlikteydi. Ben onları 30 yıldır tenkit ederim. Hükümet onlarla 12 yıl beraberdi. Ben onları 30 yıldır tenkit ediyordum. O yolun yol olmadığını, başörtüsünü kaldırdılar, kızlarının başlarını açtılar, Türkçe olimpiyatları yaptılar, genç kızlara şarkılar söylettiler. Onlar genç kızlara erkeklerin önünde böyle şarkılar söyletirken başbakan, şimdiki cumhurbaşkanı onları alkışlıyordu. Ben o zaman tenkit ettim. Haramı helalleştiriyor bu cemaat dedim. Ve bu caiz olamaz dedim. Caizse caiz desinler dedim. Cevabını verelim dedim. Ben onları tenkit ederken hükümet onlarla beraberdi. Ben onları 30 yıldır tenkit ediyordum. Bu gibi meselelerde yani haramları helallere dikkat etmedikleri için, istikametten çıktıkları için ben onları yıllardır tenkit ediyordum. Onlarla olmadığımızı herkes bilir. Ne onlarlayız, ne IŞİD'ciyiz, ne bilmem neciyiz, ne İrancıyız, ne Vahhabiyiz. Biz ehl-i sünnetiz, tevhidi anlatan bir cemaatiz, o kadar. Benim çocukluğum meydanda, ailem meydanda, sülalem meydanda. Bugüne kadar nerede yaşamışım, kimle ne konuşmuşum, ben yeni mi konuşuyorum? Ben 30 yıldır ders yapıyorum. Sanki ne olduğumuz bilinmiyor. Bir tutturmuşlar bir paralel, paralel, paralel. 24 saat paralelle yatıp paralelle kalkıyorlar. Ondan sonra da işte biz onlara karşı önlem almak zorundayız. Önlem almak için böyle herkese de izin vermeyeceğiz diyorlar. Siz paranoyak mı oldunuz? Psikolojiniz mi bozuldu sizin? Bir tane öyle yapanlar, bir tane öyle bir cemaat çıktı diye bütün cemaatlerden mi şüphe edeceksiniz? Sizin ruhsal sorununuz mu var?
Öyle olmadığımızı anlattık. Önce dedik ki, hüsnü zannettik evvela. Dedik ki bunu hükümet yapmıyordur, hükümet böyle yapmaz. Bunu bir takım karanlık güçler hükümeti aldatmış. Hükümete böyle yanlış bilgiler vermişler. Biz gidelim doğrusunu anlatalım. Biz buyuz diyelim. Hükümet buna engel olsun. Bu hükümetin işi değildir dedik, hüsnü zannettik. Sonra bir heyet gönderdik Ankara'ya. Arkadaşlarımız orada görüşülmesi gereken milletvekilleriyle, parti genel başkan yardımcılarıyla. Bakan kaçtı, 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 görüşmedi. En son onunla da, spor genel müdürüyle de, birçok kardeşimizle, birçok ilde, il ve ilçe başkanlıklarıyla, ya bir yanlışlık varsa bakın biz öyle değiliz. Bize bunu yapmayın, kalbimizi de kırmayın, düşmanlarınızı da çoğaltmayın, dostlarınızı küstürmeyin dedik. Bizi bizden tanıyın, onun bunun lafına 3-4 tane hayatına kitap okumamış cahil bir istihbaratçının verdiği rapora inanmayın. Konuşulan lafı anlamaktan aciz ya da iftira atmaktan zevk alan basit bir memurun lafına inanmayın. Bizi bizden tanıyın dedik. Tamam dediler, biz sizi zaten biliyoruz dediler. Bunun sizle bir alakası yok dediler. Bu genel bir karar dediler. Herkese böyle yapacağız bundan sonra dediler. Spor salonları spor içindir dediler. Ondan sonra görüyoruz herkese veriyorlar. HDP sokağa çıkın dedi. Çıktı insanlar, her tarafı yaktı yıktı. 50 kişi de öldü. Buna rağmen HDP'ye veriyorlar. CHP her gün AKP'yi tenkit ediyor. MHP'si her gün tenkit ediyor. Hepsi birbirine her lafı söylüyor. Onlara veriyorlar. Hani yalnız spor içinde? Biz anladık ki bu işi hükümet bilerek yapıyor. Bir aydır Twitter çalışması yapıyoruz ve gündeme giriyoruz. Hepsinin de haberi var. Sırf benim yaptığım açıklamaları, bununla ilgili 3 açıklama yapmıştım. Yani konferanslarda yaptığım bu gibi açıklamaları saymazsanız, vakıfta, Adana'da 3 tane açıklama yapmıştım. Bu açıklamalar sadece 3-5 tane sitede izlenme sayısı 150 bine yakın. Sadece 3-5 tane sitede. Asıl büyük siteler, Büyük siteler, haber siteleri gibi televizyonların Samanyolu, Bugün, NTV falan filan gibi büyük televizyonların sitelerinden izleyenleri bilemiyoruz. Onlar rakamı göstermiyorlar. O özelliği koymamışlar sitelerine. Sadece görebildiklerimiz 150 bine yakın. Belki o büyük sitelerde bundan çok daha fazla izlenildi. Belki 500 bin. Asıl onlar önemli olan zaten. Belki 500 bin izlenilmiş, haberleri yok mu? Bu açıklamalar zaten aslında bunlar bize karşı yapılıyor bu açıklamalar. Bütün cemaatleri hedef tahtasına koydunuz. Neden bunu yapıyorsunuz biz diyoruz diye bu açıklamayı yapıyor. Senin bu açıklamaları ben kabul etmiyorum. Bu açıklamalarını reddediyorum. Bütün cemaatler hedef alınmamış. O zaman demek istiyorsun ki yalnız Furkan'ı hedef aldık. Herhalde onu söylemek istiyorsun. Duyduğum doğruysa Süleymancıların da 25 kadar inşaatını mühürlemişler. Bazı fabrikalar, adam fabrikasını yapmış, her şeyi hazırlamış. AKP'ci değil diye ruhsatını vermiyorlar adama. Ne demek şimdi bunlar? Nereye doğru gidiyor Türkiye? Tek parti dönemine mi gidiyoruz tekrar? Efendim tüm cemaatlere karşı böyle bir karar almadık. Doğru, zaten bir kısmı sizinle birlikte. Onlara karşı belki bunu yapmayacaksınız. Ama biz size düşman değildik. Sizinle beraber de değildik, düşman da değildik. Biz sizi kardeşimiz olarak biliyorduk. Siz bize bu kalleşliği yaptınız. Bunu yapmanızı gerektiren bir şey yoktu. Efendim siz bizi bazen tenkit ediyorsunuz. Daha çok edeceğim bundan sonra, bu yaptığından sonra. Daha çok tenkit edeceğim seni. Tenkit etmişim de yanlış mı etmişim? Benim tenkit ettiğim husus bir, Irak politikanız yanlıştı. Irak'ta 1,5 milyon insan öldü. Siz bunu öngörmediniz, basiretsiz davrandınız, Amerika ile beraber oldunuz ve 1,5 milyon insanın ölümünde sizin de payınız var. Ben o zaman karşı geliyordum. 12 sene evvel bunları anlatıyordum ve Amerika ile beraber olmayın, bu günaha ortak olmayın. Engel olamıyorsanız bari destek olmayın. Haksız mı çıktım? Hükümet zannediyordu ki Amerika girecek, 3 günde Saddam'ı devirecek, iş bitecek, tertemiz olacak. Saddam'dan kurtulmuş olacağız. Öyle mi oldu? Sen ne biliyorsun Amerika'nın hedefinin bu olduğunu? Amerika gerçekten Saddam için mi girdi Irak'a?
Saddam'ın canı bir kurşunluktu. İsteseydi onu suikastle de öldürebilirdi. Çayına zehir koyardı, öldürürdü. Mesela Saddam olsaydı, adam Irak'ı işgal etmek, Orta Doğu'yu işgal etmek ve gücünü göstermek ve milyonlarca insanı öldürmek ve Irak'ı bitirmek istiyor, yerle bir etmek istiyor. O zaman bunları söylüyordum, yapmayın, etmeyin, kafirle beraber olmayın. Kafir sana bütün planlarını söyler mi? Sana diyor ki Saddam'ı devireceğiz, sonra gideceğiz. Ne biliyorsun doğru söylediğini? Sana planlarını söyler mi? Yanlış diyordum, yanlış diyorum diye bana kızıyorlar. Haksız mı çıktım? Hala Irak perişan. 1,5 milyon öldü, halen günde 100 kişi şehit olmaya devam ediyor. Bir gün Şii camisinde bomba patlıyor, bir gün Sünni camisinde bomba patlıyor. Her gün olay oluyor. Haksız mıymışım? Sen beni takdir etmen lazım. Suriye konusunda da aynı tavrı gösterdim. Ben Suriye'yi biliyorum. Suriye'de cemaat yok, imam yok, kadro yok, plan yok, proje yok. Suriye halkı İslam'ı bilmez. Ben Suriyelilerle kaldım Mısır'da. Ben Suriye'de de kaldım. Mısır'dayken de Suriyelilerle kaldım. Sen Suriyelilerle kaç gün hayatında yaşadın? Sen Suriye'nin bir tane şehrine gittin mi hayatında? Ben sana diyordum ki, bak Suriyeliler İslam'ı bilmez. Gidin sorun Suriyelilere. Kendileri de bunu itiraf ederler. 82'den beri Suriye'de cemaatin C'si yok, faaliyetin F'si yok. Bu insanları böyle hesapsız kitapsız sokağa dökme dedim. Bunları alttan alta tahrik ediyorsun, silah gönderiyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Bu insanlara sen silah veriyorsun, ekmek veriyorsun. Bunlar can veriyorlar, can. Yapma dedim bunları. Yapma, yazık, günahtır. Bu Beşşar zalimine böyle baş edemezsin. Suriye halkını tehlikeye atma. Bunun arkasında İran var, Çin var, Suriye var, Irak var, Lübnan var. Hesap yapamıyorsun. Bu Beşşar'ı sana yedirmezler. Yanlış mı söyledim? Doğru çıkmadı mı? Neden bunları söylüyorsun diyorlar bana. Neden tenkit ediyorsun bizi? Ama sen yanlış yapıyorsun. Sen yanlış yapıyorsun. Ve yaptığın yanlışlar 1 milyon, 2 milyon insanın ölümüne sebep olan yanlışlar. Öyle küçük yanlışlar değil. Irak yerle bir oldu. Suriye diye bir şey kalmadı ya. Ya bunun hesabını kim verecek ya?
Türkiye onlara çadır veriyor. Ya sen çadır veriyorsun, Suriyeliler can veriyor, can. Bu politika yanlış. Tenkit etme bizi. Biz yanlış da yapsak bir şey deme. Sen etrafındakiler sana söylemiyor. Kendi makamını kaybetmemek için söylemiyor. Bari benim gibileri dinle. İki tane meselede ben senin karşına çıktım. Biri Irak, biri Suriye. O paralelci dediklerinle mücadelende seni destekledim. Sana darbe yapmaya kalkıştılar. Bence de öyle. O yüzden seni destekledim. Başörtüsünü hallettin, tebrik ettim. Onları görmüyor, sadece tenkit edilmesinden hoşlanılmıyor. Sen de böyle yanlış yapma. Irak'ı bitirdin. Senin bu yanlışın Irak'ı bitirdi, Suriye'yi bitirdi. Senin bu yanlışın bitmiyor ki. Şimdi tuttun bir de 1000 odalı saray yapıyorsun. Bunların hesabını tabii ki vereceksin. Tabii ki tenkitler gelecek bunlara. Ben kendime mi yapıyorum? Ya sen kendine yapmıyorsun tabii, onu biliyoruz. Kendine yapmıyorsun da İslam'da böyle bir şey yok. Bu kadar israf olur mu? Yazık, günah. 1000 odalı saraylar. Bittiği zaman uzmanların dediğine göre, ben bilemem, uzmanların dediğine göre 3 katrilyon para harcanacak. Şu anda 1,5 katrilyon, bittiği zaman 3 katrilyon harcanmış olacak. 3 katrilyon ne biliyor musunuz? Osmanlı'nın yükseliş döneminde yapılan Topkapı Sarayı, İstanbul'u gidenler, orayı gezenler bilir. Sadedir. Topkapı Sarayı Osmanlı dünya devletiyken yapmış, sadedir. İsraf yoktur. Ama çöküş döneminde yapılan Dolmabahçe Sarayı Abdülmecid tarafından yaptırıldı. 1843'te başladı, 56'da bitti. 13 sene sürdü. Oradaki bizi gezdiren kılavuzun verdiği bilgiye göre 30 ton altın harcanmış. Osmanlı batıyor. Osmanlı batıyor. Güya Osmanlı Padişahı Sultan Abdülmecid büyük devlet gibi görünmek, güçlü devlet gibi görünmek için siyaseten güya böyle yapmış. Ne oldu? Osmanlı yıkılmaktan mı kurtuldu?
Böyle yapınca bunlar çok güçlüymüş, bunlara saldırmayalım mı dediler. Çocuk mu kandırıyorsun sen? Senin gücün belli. Senin milli bütçen ne kadar milyar dolar olduğu belli. Sen eğer büyük devlet olmak istiyorsan bunun yolu saray yapmak değil. Sen büyük devlet olsaydın senin uçağını 3 kuruşluk Beşşar düşüremezdi. Düşüremezdi. Bak Amerikan uçakları, İngiliz uçakları her gün Suriye üzerinde uçuyor. IŞİD'i bombalıyorum bahanesiyle. Her gün Suriye üzerinde uçuyor ve bir tane kurşun sıkamadı Esad. Beşar Esad bir tane kurşun sıkamadı Amerikan uçağına. İşte büyük devlet olmak böyle olur. Saray yapmakla olmaz. Senin şu yaptığın saray Amerikan sarayından daha lüks. 3 katrilyon. Altın fiyatlarını hesap ederseniz Abdülmecid'in yaptırdığı Dolmabahçe Sarayı 30 ton altınla yapıldı. Bu saray eğer rakam doğruysa 31 ton altınla yapılacak. 3 katrilyon demek bu demek. 31 ton demek. Bu kadar büyük bir saraya bir de her sene kaç yüz trilyonla masraf lazım. Buna kaç bin tane de hizmetçi lazım, bahçıvan lazım, lazım oğlu lazım. Babanın malı mı senin bu? Büyük bir bina lazım bize. Tamam, ben büyük binaya taraftarım. Ben onu bilemem ne kadar büyük bina lazım. Devleti idare edenler onun hesabını kitabını yapsın. Uzun vadeli 50 yıllık bir saray yapsın. Tamam. Büyüklüğüne bir şey demem. Onun ihtiyacını ben bilmem. Ben kendi vakfımın ihtiyacını bilirim. Bana ne kadar oda lazım, ne kadar sınıf lazım, onu ben onu bilirim. Ben bilmem devletin ne kadar odalı bir saraya ihtiyacı var. Büyükse tamam, büyük gerekiyorsa yap, israf etme. Lüks yapma. Bu kadar olmaz. Bu kadar vicdansızlıktır. Bu kadar olmaz. Bülent Arınç bile rahatsız, ancak o kadarcığını söyleyebiliyor. Aslında bu kadar da olmamalıydı filan gibi bir kelimeyle daha da fazla konuşsa görevden alacaklar diye herhalde. Daha da çok söyleyemiyor. Yani bilin ki ben de rahatsızım. Bu kadarcık söyleyebiliyorum. Gerisini siz anlayın artık. O bile rahatsız. Şimdi sen böyle yapacaksın ve kimse sana seslenmeyecek.
Fabrikalar, adam her şeyin tamamlanmış ruhsatını vermiyor. Neden? Sen işte onlarla berabersin. Ya bu adam onlarla beraber, isterse Amerika ile beraber olsun. Bu adam iş yapıyor. Sen Amerika ile birlikte olan firmalara ruhsat veriyor musun, vermiyor musun? Sen İsrail firmalarına ruhsat veriyor musun, vermiyor musun? Bunlar İsrail'den de mi kötü? Ve mantıksız mantıksız engellemeler. Bu adamın suçu varsa hapse at. Fabrikayı niye engelliyorsun? Varsa suçu, hakikaten darbe yapmaya kalkıştıysa, o da suçun içindeyse, mahkeme var, hakim var, götür, ver mahkemeye. Adamın fabrikasını niye engelliyorsun? Bu diktatörlüktür. Bana salon vermezsin, ona ruhsat vermezsin, öbürüne bilmem ne vermezsin ama kendi istediklerine her şeyi bol bol veriyorsun. İstediğin mahkemeyi de 5 dakikada hallediyorsun. 4 tane bakanın dosyası bir çırpıda kapandı gitti. Türk mahkemesi ne zamandan beri böyle hızlı çalışır oldu? Türk mahkemesi dediğin sittin sene sürer. Ne zamandan beri böylesi dev bir mesele. Hemen 5 dakikada halloluverdi, bir celsede bitti gitti. Ya siz ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Vallahi bunun sonu kötü. Bunun sonu kötü. Ben gene size düşmanlık yapmıyorum. Ben gene kardeşçe konuşuyorum. Bunun sonu kötü. Vallahi billahi Allah'ın tokadını yersiniz. Allah'ı hesaba katmıyorsunuz. Oylarınızı hesaba katıyorsunuz. Oy aldıkça şımarıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Ondan sonra diyor ki bütün vakıflar, cemaatler hedefimizde değil, bu yalandır. Doğru, seninle beraberse hedefinde değil tabii ki.